Hint basını, Türk İHA'ları ortalığı karıştırdı. Savunma firmaları yıldırım hızında İHA karşıtı teknoloji çalışıyor. Türk kelimesine tahammül edemeyen Mitsotakis'ten Arnavutluk'ta akıllara durgunluk veren çağrı. Bulgaristan ve Türkiye doğalgazda uzun vadeli işbirliğini görüştü. Yerli savunma sisteminde bir ilk daha. Milli lazer silahı Alka'dan hedefe tam isabet. Arkadaşlar selamun aleyküm. Dünya ve Türk basınından derlediğimiz Türkiye haberleriyle karşınızdayız. Türk insansız sistemleri dünya medyasında konuşulmaya devam ediyor. Asya gazetesi The Eurasian Times, Türk İHA'ları ortalığı karıştırdı. Savunma firmaları yıldırım hızında İHA karşıtı teknoloji çalışıyor. Başlıklı bir analiz haber yayınladı. Ukrayna'daki savaş, SİHA'ların modern çatışmanın karakterini nasıl değiştirdiğini gösterdi. Denilen haberde şu ifadelere yer verildi. Yerden pilotlar tarafından kontrol edilen veya önceden programlanmış bir görevi takip edip giderek otonom bir şekilde kontrol edilen İHA'lar yalnızca keşif ve gözetleme amaçları için değil, aynı zamanda füzeler ve bombalarla da silahlandırılıyor. Bu da bazı ülkeleri ve askeri endüstrilerini düşman insansız hava araçlarını takip etmek ve onlarla çatışmak için karşı önlemler almaya sevk etti. Ancak bugün mevcut durumda İHA karşıtı sistemler maliyet, karmaşıklık ve etkinlik açısından emekleme aşamasında. Hiç şüphe yok ki insansız hava araçlarının savaşların gidişatını değiştirmedeki artan önemi nedeniyle Ukrayna veya Dağlık Karabağ'da gösterdikleri performans nedeniyle onları üreten ülkeler büyük ihracatçılar veya uluslararası tedarikçiler haline geldi. Bu arada Amerika Birleşik Devletleri kısa bir süre önce M Q dokuz Reaper'la drone üretimlerine ve ihracatına hakim oldu. Amerika Birleşik Devletleri ayrıca Irak ve Afganistan'daki savaşlarda en büyük insansız hava aracı kullanıcısıydı. Ancak A B D'nin İHA pazarındaki hakimiyeti uzun sürmedi. Bunun başlıca nedenlerinden biri A B D yapımı insansız hava araçlarının Washington'ın en yakın müttefiklerine bile satışını ciddi şekilde sınırlayan füze teknolojisi kontrol rejimine üyeliğiydi. Türkiye, Ukrayna, Karabağ, Irak ve Suriye'de başarısını kanıtladıktan sonra Bayraktar T B iki ile adından söz ettirdi. Bayraktar T B iki, Afrika, Orta Asya, Avrupa ve Orta Doğu'daki ülkelerde önemli bir talep haline geldi. Massachusetts Institute of Technology'den Profesör Eric Lynn Greenberg, burası bugün dronlar için adeta bir satıcılar pazarı. Öyle ki İran, Tacikistan ve Venezuela'da drone üretim hatları kurmuş, Türkiye ise Ukrayna'da T B iki fabrikası kurmayı planlıyor. Ve drone tedarikçileri deniz aşırı fabrikalar aracılığıyla üretimi çeşitlendirdikçe drone diplomasisi daha esnek ve rakiplerin hedefinden kendisini koruyacaktır. Örneğin İsrail, İran'daki insansız hava aracı üretim tesislerini bombaladı. Ancak Tacikistan gibi daha dostane diplomatik bağları olan ülkelerdeki İran fabrikalarına saldırmayı çok riskli bulabilir diye belirtiyor. Bu süreçte Türkiye satışlardan iyi bir miktar para kazanmanın yanı sıra daha geniş diplomatik hedeflerine ulaşıyor diyen Lynn Greenberg, Türkiye'nin Birleşik Arap Emirlikleri'ne yirmi insansız hava aracı satışının Ankara'ya B A E yetkililerini etkileme kozu verdi. Bu yüzden dronlar artık bir silahtan daha fazlasıdır. Bunlar aynı zamanda diplomatik araçlardır. Bu, batılı ülkelerin neden karşı önlemler almaya çabaladıklarını açıklıyor. Örneğin Avustralyalı Drone Shield Limited şirketi birkaç farklı tipte karşı uçak C U A S ekipmanı ve elektronik harp çözümleri geliştirmiştir. Countermeasures yaklaşık on bir milyon Avustralya doları tutarında rekor bir satın alma siparişi aldı. Benzer şekilde Virginia merkezli Caci, alıcıları aynı frekansta elektronik gürültüyle doldurarak sinyalleri bozmayı içeren karıştırma için teknolojiler geliştiriyor. Raytheon teknolojisinin ayrıca ışık hızında çalışan dronların yönlendirme sistemlerini devre dışı bırakan Pacer adlı yüksek güçlü bir mikrodalga silahın geliştirilmesine öncülük ettiği söyleniyor. Lockheed Martin, Epirus ve Northrop Grumman bu tür anti-drone silahları geliştiriyor. Ancak bu anti-drone teknolojilerinin güçlü ve ticari olarak uygulanabilir olması biraz daha zaman alacak. O zamana kadar ucuz ve etkili İHA'lar modern savaşlarda önemini ve geçerliliğini koruyacaktır ifadelerine yer verildi. Başbakan Kyriakos Mitsotakis, Arnavutluk'ta Yunan azınlığın yoğun olarak yaşadığı bölgeleri ziyaret etti. Helikopterle ilk olarak Himara'ya ulaşan Başbakan Mitsotakis, buradaki Yunan azınlık tarafından Yunanistan bayrakları ile karşılandı. Arnavutluğun Himara kentinde yaptığı konuşmada Mitsotakis, Yunanistan'ın resmi talebini Arnavutluk kendi kaderini tayin etme hakkınıza saygı göstermekle yükümlüdür şeklinde açıkladı. Mitsotakis resmen Arnavutluk'taki Yunan azınlığa kendi kaderini tayin etme çağrısında bulundu. Yunan basını ve sosyal medyada bu ziyaretle ilgili yapılan haber ve yorumlarda Başbakan'dan Kuzey Epir'e önemli ziyaret. Şimdi bir resmedin. Erdoğan'ın Batı Trakya ziyaretinde kamu binalarında binlerce Türk bayrağı. Mitsotakis Yunan azınlığı ziyaret ederken Türkler Arnavutluğu silahlandırıyor ifadelerine yer verildi. Yunan savunma sitesi Defense Point'in haberinde Mitsotakis'in Arnavutluğun güneyindeki Rum azınlık köylerini ziyareti öncesinde Tiran'da Rama, Bayraktar olarak bilinen silahlı insansız hava araçlarının satın alınması için Türkiye ile bir anlaşma imzaladı. Arnavut lider Derviş Sani de Yunan mevkidaşıyla buluşmadan birkaç saat önce Atina'yı füzelerle bombalamakla tehdit eden Türk liderle olan güçlü bağlarını ona hatırlattı. Arnavutluğun bağımsız bir ülke olarak toprak egemenliğini ve vatandaşlarını korumak için silahlanma hakkına sahip olduğu açıktır. Ancak bu durumda Arnavutluk hava sahası NATO tarafından iki stratejik müttefiki olan Yunanistan ve İtalya'nın F on altı savaş uçaklarıyla korunurken neden Türk saldırı silahları satın alıyor? Arnavutluk Tayyip abisinin Türk insansız hava araçları için neden bu kadar acele ediliyor? Organize suçlarla mücadele gibi komik açıklamalar yaptılar. Arnavutluğun silahlandırılmasında çıkarı olan tek kişi Yunanistan'a kendi adına baskı yapacak bir Türk koçbaşı ve Balkanlardaki revizyonist planları için isteyen Erdoğan'dır. Ve görünüşe göre Rama da bundan memnun ama bir şeyi anlamıyor. Avrupa'nın Arnavutluğa ihtiyacı olduğu masalı artık Brüksel'de satmıyor ifadelerine yer verildi. Arnavut gazeteci Şaban Murati ise Mitsotakis'in ziyaretini eleştirerek bu zamana kadar Yunan bakanları Atina'daki ofislerinden Arnavutluk'taki Yunan azınlığın kendi kaderini tayin etmesini talep etmişlerdi. Ancak ilk kez bir Yunan başbakanı gelip Arnavutluk topraklarında siyasetin ve Arnavut halkının özellikle de Himara'da yaşayanların gözleri önünde böyle bir açıklama yaptı, dedi.
Murati, Yunanistan Başbakanı'nın Arnavutluk topraklarındaki bu skandal Arnavutluk karşıtı provokasyon için mevcut Arnavutluk hükümetinden nasıl ve ne şekilde izin almayı başardığı bilinmemekte olup, bu eylemiyle eşi benzeri görülmemiş devlet ve millet karşıtı bir eylem gerçekleştirmiştir, dedi. Yunanistan Başbakanı'nın bugünkü ziyaretiyle resmileştirdiği Arnavutluk'taki Yunan Belediyeler Birliği'nin sözde kendi kaderini tayin hakkı, Arnavutluk Anayasası'nın ve anayasal düzenin, Arnavutluğun egemenliğinin, toprak bütünlüğünün açık bir ihlalidir diyen Murati, Yunanistan Güney Arnavutluğu kendi eyaleti olarak meşrulaştırırken, Mitsotakis bugün Himara'daki Omanya önünde yaptığı konuşmada Yunan milliyetçiliği coşkusuna engel olamadı ve bu benim için ve tüm Helenizm için özel bir an. Himara'yı ziyaret eden ilk Yunan Başbakanı olmaktan onur duyuyorum. Helenizm ve Ortodoksluk ateşini canlı tuttuğunuz için teşekkür ederiz, dedi. Arnavutluk'ta yaşayan azınlığa bu açıklamayı yapan Mitsotakis, Yunanistan'da Batı Trakya Türk azınlığının hak hukukundan bahsedilirken azınlığa ulusal bir kimlik yakıştırdı ve Yunanlı Müslümanlar kimliğini zorla dayattı. Bir S T K'nın tabelasında Türk ismi geçtiğinden dolayı tabelasının polis devleti tarafından sökülüp atıldıktan sonra kapısına kilit vurulup çeyrek asır mahkeme koridorlarında sürüncemede bırakılarak baskı uygulanması, hatta Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nin Yunanistan'ı İskeçe Türk Birliği konusunda yargılayıp mahkum ettiği halde kararı uygulamaması gösteriyor ki Yunanistan'ın sürekli ağzından düşürmediği uluslararası hukuk, demokrasi ve insan hakları sözleri sadece laftan ibaret. Bulgaristan Enerji Bakanı Rosen Hristov, Türkiye'deki sıvılaştırılmış doğal gaz terminallerine uzun vadeli erişim ve doğal gazın sınırlardan geçişi konusunda yıl sonundan önce bir anlaşmaya varılmasını umduğu görüşmeler için İstanbul'da. Reuters'ın haberine göre Bulgaristan'ın yeni doğal gaz kaynakları ararken Bulgaristan Devlet Gaz Şirketi Bulgargaz'ın genel müdürleri ve doğal gaz şebeke operatörü Bulgar Transgaz'da görüşmelerde yer alıyor. Bulgaristan'a doğal gaz ihtiyacının yüzde doksan beşinden fazlasını sağlayan Rusya, Sofya'nın ruble olarak ödemeyi reddetmesi üzerine Nisan ayında Bulgaristan'a olan sevkiyatını durdurdu. Hristov, Türkiye'ye gitmeden önce gazetecilere verdiği demeçte, Bulgar Bulgargaz'la Türk BOTAŞ arasındaki görüşmelerin hızla ilerlediğini ve bu yıl bir anlaşmaya varılmasını umduğunu söyledi. Türkiye'deki L N G terminallerinde yılda bir milyar metreküp doğal gaz depolamak ve doğal gazı BOTAŞ şebekesinden sınırımıza taşımak için görüşmeler yapıyoruz. Bu çok önemli L N G kargo gönderileri için birçok teklifimiz var. Elimizde olmayan şey onları boşaltacak bir yer. Rusya'ya olan bağımlılığımızı azaltmaya kararlıyız, dedi. Milli imkanlarla Roketsan tarafından geliştirilen Alka yüksek güçlü lazer silahı gerçekleştirilen testler esnasında hedefini tam isabetle imha etti. Asimetrik tehditlere karşı elektromanyetik ve lazer teknolojisi kullanan çok etkin hibrit bir savunma sistemi olan Alka yönlendirilmiş enerji silah sistemi kabiliyetlerini sergiledi. Gerçekleştirilen test faaliyeti esnasında Alka hedefe tam isabet sağladı.
Cumhurbaşkanlığı Savunma Sanayi Başkanı Profesör Doktor İsmail Demir, sosyal medya hesabından gelişmeyi şu ifadelerle duyurdu. Hedefimiz savunma sanayinin her alanında geriden gelen değil, önde giden bir Türkiye. Sayılı ülkelerin üzerinde çalıştığı lazer ve elektromanyetik faaliyetlerimizde önemli yer tutacak ALKA yönlendirilmiş enerji silah sisteminin testlerinde bir aşamayı daha geride bıraktık. Elektromanyetik karıştırma sistemine sahip yüksek güçlü lazer silahı, hedef tespit radarı, hedef tespit sisteminden oluşan ALKA, yer ve hava hedeflerine karşı üstün tespit, takip ve saniyeler seviyesinde tahrip yeteneği sağladı. Emeği geçenleri kutlarım, dedi. Cephane kısıtı olmayan maliyet etkin savunma sistemi lazer silah sistemleri tedarik projesi faaliyetleri tüm hızıyla devam ediyor. Geliştirilen sistemler hem yer hem de hava hedeflerine karşı üstün tespit, takip ve saniyeler mertebesine tahrip yeteneği gösterdi. Yönlendirilmiş enerji silah sistemi ALKA'nın farklı konfigürasyonları üzerinde çalışmalarını sürdüren Roketsan, aynı zamanda sistemin katmanlı hava savunma ağına da entegre edilmesini amaçlıyor. yedi yüz elli metre tahrip menzili bulunan ALKA, katmanlı hava savunma ağının zemininde bulunacak. Günün önemli gelişmelerini aktardık. Tekrar görüşmek üzere, hoşça kalın.